Ortalık karışacak diyorum. Niye anlamıyorsun?
Bana ne ya? Umurumda mı benim? Ozan bu salaklığı yapıyorsa kendisi bilir. Hem sana ne fark ediyor? Ha Kadir, ha Ozan. İyi olan kazansın işte.
Saçmalama. Bana numara yapacaksın diye.
Ne numarası ya? Numara falan yok.
Numara yok. Öyle mi?
Öyle.
Vazgeçtin yani. Daha düne kadar peşimde koşuyordun. Ne oldu? Hadi bana aşıktın, hadi beni seviyordun, vazgeçmezdin. Bir günde vaz mı geçtin benden?
Yanılmışım işte. Sana da aynısı olmadı mı? Sen de bir günde vazgeçmedin mi benden?
Vazgeçmedim. Allah'ın cezası, vazgeçmedim. Seviyorum işte. Sen de bunu çok iyi biliyorsun.
Kim var orada?
Biri mi vardı? Naz mıydı?
Naz olsa böyle sessizce gider mi?
Bu yüzden gideyim diyorum işte. Benim buradan gitmem lazım. Biz aynı evde olamayız Mete. Biz diye bir şey olmadığını bir kabul etsen bu kadar zor olmayacak her şey.
Tamam, kabul edelim. Arkadaş kalmayı deneyelim.
Deneyelim. Denemek zorundayız. Naz olduğu sürece başka bir şansımız yok bizim.
Doğru. Bu işin içinden çıkamıyoruz. Aynı evin içinde olamıyoruz. İnsanı en çok bu delirtiyor. Ben elimden geleni yapacağım. Yeter ki sen kendini böyle heba etme İncila.
Kadir? Hayırdır?
Günaydın Naz Hanım. İncila telefonunu düşürmüştü arabada, onu vermeye geldim. İncile'ye bakıyordum.
Geldi mi o? Görmedim ben.
Kızı da kimse görmüyor ya. Neyse, ev büyük gerçi. Sizle karşılaştık. Konumuz farklı madem, onu konuşalım. Naz Hanım, biz sizle ne anlaşıyoruz, siz ne yapıyorsunuz?
Ne yapmışım ben?
İncile'yi bara sarhoş toplamaya göndermişsiniz ya gece gece. Kapıda da 50 tane adam var ya, hiç sevmedim ha ben bu işi. Böyle olursa anlaşma anlaşma olmaz.
Ya sen
Nasıl ben?
ona bozuldun.
Pardon. Alışkanlık.
Baktım kusura. Alışkanlıklarımıza yoklama yapalım. Ben size kartımı vereyim. Bir daha böyle bir durum olduğunda beni ararsınız, çözerim. Ozan'a da ayrı bir sinyal oluyorum zaten.
Ya seni kim sevsin ya?
Nasıl? Biraz yüksek konuşabilir misiniz? Duymuyorum.
Tamam, biz bundan sonra dikkat ederiz. Tamam mı? Hadi selametle.
Bir İncila'yı göreyim.
Üf, duyup da sessiz kalacak kimse yok bu evde. Korku dolu bakışlarını bırak.
Bana yardım edeceksin değil mi? Konuşacaksın Naz'la.
Elimden geleni yapacağım. Ama sen de şu söz olayından bir vazgeç. Bak kendim için değil, senin için söylüyorum. Seni korumak için. Bana diyorsun duramıyorsun diye sürekli çırpınmaktan her yerini parçaladın, kan içinde bıraktın. Yapma.
Hayrola?
Kadir?
Sana hayrola?
Neredesin sen? Seni bekliyoruz.
Geldim hayatım.
Evet Kadir. Asıl sana hayrola, günaydın.
İncila telefonu düşürmüş arabada, onu vermeye geldim.
Sağ ol.
Hayatım sen bana bir bakar mısın? İncila, senin de mesain başlayacak. Kadir geçir istersen.
Hadi Kadir.